Herkes takıyor dediler. Bari ben de takayım dedim. Artema Atlantis. Açıyorum, açılıyor. Kapıyorum, kapanıyor. Ufak bir hareketle. Açıyorum, kapıyorum. Açıyorum, kapıyorum. Ben bunu hep yapıyorum.
Aç, kapa, aç, kapa, Artema!
Taktım bu Artema'ya. Siz de taktınız mı? <laughs> Bu da Artema, Apollo. Ben buna da taktım. Hadi onu biraz açalım, kapayalım, açalım, kapayalım. Bakın, açıyorum, kapıyorum. Açıyorum, kapıyorum. Ben bunu hep yapıyorum.
Aç, kapa, aç, kapa, Artema!
Taktım bu Artema'ya. Hala takmadınız mı? Siz bilirsiniz. Bu da Artema. Armix. Yukarı, aşağı, yukarı, sıcak, soğuk, sıcak, soğuk. Tamamen kontrolüm altında. Açıyorum, kapıyorum. Açıyorum, kapıyorum. Ben bunu hep yapıyorum.
Aç, kapa, aç, kapa, Artema!
Ha, taktım bu Artema'ya. Bir kere taktım. Taktım bir kere. Bu da Artema, Arlüks. İster sıcak, ister soğuk. Bakınız, açıyorum, kapıyorum. Açıyorum, kapıyorum. Ben bunu hep yapıyorum.
Aç, kapa, aç, kapa, Artema!
Taktım Artema'ya. Sayın Rasa bayileri, böyle toplantılar biliyorsunuz çok önemlidir. Bu toplantılarda bol bol Vitra, Artema konuşun. Vaktiniz varsa açık havada dolaşın. Şşş! Başka bir şey yapmayın. Aranıza maalesef katılamadım. Ama sağ olsunlar yetkililer ricamı kırmadılar. Ve şimdi toplantımızın bu bölümünü bizzat açıyorum. Ve de derhal kapıyorum. <laughs> Ben bunu ilk defa yapıyorum.
Takmayan var mı? Hı? Hı. Herkes takıyor. Çünkü herkes açıyor, herkes kapıyor. Diyelim ki taktığımız Artema'nın Apollo'su. Ne zaman su lazım olsa onu açıyoruz, İşimiz bitince kapıyoruz. Açıyoruz, kapıyoruz, açıyoruz, kapıyoruz. Biz bunu hep yapıyoruz.
Aç, kapa, aç, kapa, Artema!
Gel de takma. Bazıları epeydir taktı. Bazıları yeni yeni takıyor ama sonuçta takıyor. Çünkü herkes açıyor, herkes kapıyor. Mesela bu Artema Atlantis. Ne zaman su lazım olsa onu açıyoruz. İşimiz bitince kapıyoruz. Açıyoruz, kapıyoruz. Açıyoruz, kapıyoruz. Biz bunu hep yapıyoruz.
Aç, kapa, aç, kapa, Artema!
Gel de takma. Takmamak mümkün mü? Mecburuz buna. Çünkü mutlaka açıyoruz. E, tabii kapamayı unutmuyoruz. Mesela bu Artema Armix. Bir düşünsenize. Bu kadar çok bina, bu kadar çok insan. Onu kim bilir kaç defa açıyoruz, kapıyoruz, açıyoruz, kapıyoruz. Biz bunu hep yapıyoruz.
Aç, kapa, aç, kapa, Artema!
Gel de takma. Takmadan olur mu? Açmadan, kapamadan olur mu? Bu da Artema Arlüks. Bir düşünsenize. Her an, her gün, her hafta, hatta hayatımız boyunca kim bilir kaç defa açıyoruz, hı, açıyoruz, kapıyoruz. Biz bunu hep yapıyoruz.
Aç, kapa, aç, kapa, Artema!
Gel de takma.